Kalp atışı. Her şey.
Herkese selam, videoya hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir, her şey yolundadır. Bugün Valentina oynayacağım. Karşıda mid olarak Kagura var. Kufra. Kufra bir tık tatsız oldu da. X-Borg'un ultisiyle ben yararım diye düşünüyorum bunları. Bir bakalım. Bir bakalım hocam. Ee, bu iki son iki gündür izlenmeler bir tık düştü de. Herhalde yine çıkar. Oluyor böyle şeyler.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Ya gerçi üç kişi de kalsa ben izleyen atmaya devam edeceğim videoyu da.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Yani. Yani bir kişinin bile olsa yüzünde bir tebessüm oluşturmak benim için yeterli bir mutluluk.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Tabii ki daha büyük kitlelere ulaşmayı ben de isterim.
Yalnızca sadık kişiler merhamete layıktır.
Bakalım. Bunu kader gösterecek. Yaptığımız şeyler. Tamam, sen kesersin onu da Kufra korkutuyor kanka beni şimdi.
Hala iyiye ve kötüye inanan aptallar mı var?
Bir yerden üstüme atlasa W'm açık değil. Höp diye kalırız. Çok da iç açıcı bir durum olmaz. Kagura da üzerime hafif yaklaşıyor. Tamam, sol çalının tem temiz olduğunu biliyorum.
Onu hala hissedebiliyorum. Sıcaklığını, atışını, her şeyini.
Şu kuleden bir hit alırsa güzel olacak benim için ya. Heh. Tamam. Bu çalı temiz.
Haxley hanesine şan ve şöhret getirdi. Ne bunu geri alabilirim. Karşımda durmaya kim cesaret edebilir?
Tamam.
Düşman katledildi.
Tamam. Al bunu. Al bunu. Üstünlüğü kurdurduk burada. Alman lazım ama bunu. Sakın kaçırma bak.
Sonuçları ne olursa olsun istediğimi alacağım.
Tamam. Harika.
Acıyı çeken kim olacak?
Ah be.
İhanete uğrayan mı, ihanet eden mi?
Ah be. O kadar diyorum size yani hani şunları hızlıca kesip base gitmem lazım.
Tarih beni unutturamayacak.
Var ya kışkırtamadım. Kışkırtabilseydim çok güzel olacaktı ya. Cidden güzel olacaktı. Lance'yi gördüm bu arada. Görmedim değil. İlk farmıma gitmek istiyorum dört olmak için. Sonra X-Borg'un ultisini alıp orada her türlü iş yaparım ben.
Işık tam karşımda. Bir kez daha.
Ama sadece vurun şuna ya. Vurun kellesine. <clears throat> Bir daha. Tamam. Çok da şey yapmamak lazım. Güzel. Temiz. A D C'yi hiç inemedik. Ama takımla güzel bir oyun çevirdim. Ya burada artık
Başarı kıskançlığı, da ihaneti besler.
burada manamın zortladığını görebilirsiniz. Ah, güzel.
Kitabımda kaybetmeye yer yok.
Manam doldu. Aslında bu minyon atıp da gidebilirim ya. Kufra yok abi.
Sevdiğim elbet bir gün uyanacak. Biliyorum.
Tamam, Kufra aşağıdaymış.
Onları kendi oyunlarıyla yenmek ne keyif verici ama.
Ya X-Borg'un ultisiyle aşağı insem daha güzel olurdu da. Yapacak bir şey yok. Mukadderat. Kagura aşağıda bu arada.
Bu ailede hepimiz lanetliyiz. Hepimiz.
Kagura mid'e dönmek isteyecektir ya.
Karşımda durmaya cesaret edebilir ki?
Ayakkabıyı da çıktık artık.
Bu ailede hepimiz lanetliyiz.
İntikam.
Hepimiz.
İntikam ke. Kesti onu ya.
Seri katil.
Tamam. X-Borg'u <laughs> göremedim. Ultisini alacaktım da yukarı gittim, yoktu. Kapıyı çaldık ama orada yoklarmış. Tamam şimdi orada ama.
Kitabımda kaybetmeye yer yok. Hala iyiye ve kötüye inanan aptallar mı var?
Ya onun o kalkanının gittiğini görsem. Tamam. Şöyle bir sıkıntı var ki. Yok, giremeyiz oraya ya. Turtle da aşağıda, ben döndüm. Gidiyorum gidiyorum. Turtle aşağıda, net Turtle'a kaymam lazım.
Yalnızca sadık kişiler merhamete layıktır. Acıyı çeken kim olur? İhanete uğrayan mı, ihanet eden mi?
Burayı görmüyorlar. Görseler. Çok şey yapmamak lazım. Neyse şeyin X-Borg'un ultisini aldığımdan kaynaklı X'in ultisi seri dönüyor. Problem yok.
Başarı kıskançlığı, kıskançlık da ihaneti besler.
Ne, nasıl öldüm ben la?
Evren, sevgilim.
<clears throat> Burada artık support'un birazcık gezmesi gerekir gibi geliyor bana.
Takımın bir kule yıktı.
Khufra iyi jungle'la dolaşıyor. Hani Florin jungle'la hayal'le dolaşamaz ama benimle dolaşabilir yani.
Tarih beni unutturamayacak.
Bu konuda yanlış düşündüğümü düşünmüyorum. X-Borg. Ya abi tam geliyorum ultini almaya, sen gidiyorsun. Böyle olmaz ki.
Sevdiğim elbet bir gün uyanacak. Biliyorum.
X-Borg da hep terslerde ya.
Onları kendi oyunlarıyla yenmek ne keyif verici ama.
Bunları dürtüyorum. Vurun buna. Güzel. Lance'nin ultisini çaldım. Bu arada dız.
Sonuçları ne olursa olsun bunu alacağım.
Tamam. Tertemiz.
Kes abi, ne görüyorsan kes. Her zaman kes. Rakip ormandan almak her zaman artı iki öne geçirir. Neden diyeceksiniz? Bir, rakip karşı ormanın kendi ormanını alamıyor.
Onu hala hissedebiliyorum.
İki, ben
Sıcaklığını, kalp atışını, her şeyini.
e,
Hala iyiye ve kötüye inanan aptallar mı var?
ben seni dürterim ki. Yanlış düşünüyorsun. <laughs> X-Borg, ultin lazım. Neredesin? Buraya zıplayabilir kanka o ya.
Kitabımda kaybetmeye yer yok.
Öyle bir şeyi var onun ya. Öyle bir vibe var. Dodge.
Sonuçları ne olursa olsun istediğimi yapacağım.
Kanka bir girmeyin oraya da. Şu adamın ultisini alıp geleyim ya.
Başarı kıskançlığı, kıskançlık da ihaneti besler.
Tamam. Bu benim için önemli bir detaydı. Abi hepsinde de flash var be kardeşim ya.
Acıyı çeken kim oldu?
Adam var ya, Beatrix hariç hepsine vurdu ya.
İhanete uğrayan mı? İhanet eden mi?
<laughs> Bir defol. Bir dakika, şemsiyeden uzak. X-Borg. Tamam. Dız. X-Borg'un ulti dız. Tamam. Kim yakalandı orada? Terizla yakalandı. Terizla'nın itemleri ne ki bu kadar çabuk eriyor ya? Merak ettim. Dur bakayım. Allah Allah. Of, tanki de kasıyor çocuk hani. <clears throat>
Bu ailede hepimiz lanetliyiz.
Tamam. Ben ölmem vardı he. Aldım ikisinin ultiyi. Sadece flash bekliyorum şu an. <clears throat>
Işık tam karşında.
Of, yıldırım copunu da aldım.
Bir kez daha.
Abi X-Borg falan dert değil ya. Bence. Yani adam ölümsüzlüğe gitmesin de şu an. Ah be. Yani bir tur daha minyon çıkardı da bir tur daha minyon çıkarmaz ya.
Yalnızca sadık kişiler merhamete layıktır.
Görüş aldılar.
Karşımda durmaya kim cesaret edebilir ki?
Ult, bak flash'ıma bak. Flash bekletiyorum şu an.
Harikasın Irithel. Nice oğlum. Yalnız var ya deli can çekiyor he ultideyken.
Takımın bir kule yıktı.
Oynayamadın düzgün oraya ya. Ama neyse takıma her türlü katkı sağlıyoruz. Kagura'ya nazaran bir üç üç oynuyor adam. Kim demiş Kagura'nın karşısına Valentina alınmaz diye. Öyle de bir alınır ki.
Onu hala hissedebiliyorum.
Harikasın.
Kalp atışını, her şeyi.
Kanka. Tamam çıktım oradan. Ama intikam alındı hocam.
Sevdiğim elbet bir gün uyanacak. Biliyorum.
<laughs> Ya Khufra'nın ultisi bende. Ben bu ultiyi istemiyordum ki ya.
Tarih beni unutturamayacak.
Ama bir şeyler deneyeceğim bununla da. Bununla da bir şeyler deneyeceğim. Yani bununla yapılmaz diye bir şey yok. Tabii ki yapılır. Sadece biraz akıllı oynamak lazım.
Onları kendi oyunlarıyla yenmek ne keyif verici ama.
Tüh. Canım az ya. Canım az olmasa.
Paxley hanesine şan ve şöhret getirdim ve bunu geri alabilirim.
Şimdi aga. Bu adam ultiyle girerse. Xborg çok vuruyor ya Terizla'ya. Kullan kullan.
Bu ailede hepimiz lanetliyiz, hepimiz.
Bunu keserim ki ben. Öyle oğlum. <laughs> Kes kes bunları, ne varsa kes. Khufra yaşıyor ama.
Işık tam karşımda.
Bir kez daha.
Güzel ya, benim farmım iyi. Karşı mid'e göre kıyasla baya baya iyi. Şöyle uzaklaşalım, görüşten keselim kendimize. <clears throat>
Başarı kıskan.
Onu alayım kanka, ver. Kanka yok mu ultin multin ya? Allah razı olsun. Sonunda bir mavim var.
Bir kule yıktı.
Oraya girmek çok iç açıcı bir şey değil ya.
Tarih beni unutturamayacak.
Yani oraya işte Terizla'nın Terizla'nın girmesi lazım ki ben de girebileyim. Tamam, onun şeyi bitti mevzusu.
Onu hala hissedebiliyorum. Sıcaklığını, kalp atışını, her şeyini.
Abi ben daha ne yapayım?
Karşımda durmaya kim cesaret edebilir ki?
Ay. Temiz oynadım ya.
Sonuç ne olursa olsun istediğimi alacağım.
<laughs> Ay ay. Temiz oynadığımı düşünüyorum bu aşamaya kadar. X-Borg'u da kestik.
Hex'in hanesine şan ve şöhret getirdi. Ne bunu geri al.
O güzel, burada bir kaçtım ondan. Ama X-Borg'un ultisini istiyorum. Bu arada W'muz şey yapmadan lazım. Tamam. X-Borg ultini görmeyeyim. Güzel. Güzel, o ulti attığın güzel oldu. Orayı ittirmesi lazım Iritel'in. Evet, hızlıca itmesi lazım. İt kanka.
Ölmüyorum lan. <laughs> Güzel oynadık, temiz oynadık ya vallahi. Ufak ufak pürüzler var, onları da görmezden gelin. En son üç hafta önce oynadım ben, öyle hesap edin yani hani. Ufak tefek hatalar olabiliyor tabii ki de. Of. Bu arada kas gevşetici kullandığım için ağzım biraz böyle yayık yayık olabilir. Öyle oynayan herkesin eline sağlık. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet.